Evet sevgili izleyicilerimiz, Türkiye'nin seksen bir ilinde köy tanıtım programlarımız devam ediyor. Yine Yozgat iline bağlı Sarıkaya ilçesine bağlı bir köydeyiz. Hangi köydeyiz? Hisarbey köyündeyiz. Evet, buradan Hisarbey köyü gurbetçilerine sesleniyoruz. Sizler de ekrandaki WhatsApp numaramızdan bizlere ulaşabilir. Hisarbey köyünün tanıtımına sponsor olabilirsiniz. Evet, ben inanıyorum Hisarbey köyünden bir baba yiğit çıkacak ve Sarıkaya'nın bütün köylerinin tanıtımı yapıldı. Bizim köy neden yapılmasın diyecek, ekrandaki WhatsApp numarasından bizlere ulaşacaktır.